Hasan-ı Basri'nin şu kıssası ister istemez insanın aklına geliyor. Mübarek Allahu Teala Azze ve Celle'nin dostlarından bir arkadaşının taziyesine gidiyor. Ziyaret ettiği bu arkadaşının kız kardeşi vefat etmiş. Kebair isimli kitapta bu şekilde yazılıyor. Onu ziyarete gittiğinde Hasan-ı Basri bu dostunun, arkadaşının çok ağladığını görüyor. Ona diyor ki neden ağlıyorsun? Sen Allahu Teala Azze ve Celle'nin takdirine inanmadın mı? Niçin ağlıyorsun? Bu zat da diyor ki ya Hasan, ben gördüklerimi ağlıyorum. Allahu Teala Azze ve Celle'nin takdiri başımız üstüne. Peki ne gördün diyor Hasan-ı Basri rahimahullah ona. Ya Hasan diyor, benim kız kardeşim vefat edip onu kabre defnettiğimizde benim cüzdanım da o defin işlemi esnasında kabre düştü. Ben insanların arasında eğilip cüzdanımı almaktan utandım. Herkes dağıldıktan sonra kazmayı aldım elime, biraz kabri eşeledim ki cüzdanımı alayım. Cüzdanıma ulaştım, cüzdanımı oradan çıkardım. Fakat kalbime şöyle bir hutuvat geldi. Dedim ki hele ben kabri biraz daha açayım, kız kardeşimin durumunu göreyim. Ne haldedir? Kabri biraz daha açmaya başlayınca bir çukur oluştu ve o çukurun içerisinde diyor ateş alevi böyle yükselmeye başladı. O esnada kız kardeşimin diyor gözleri bana ilişti. Dedi ki abi Allah için beni kurtar. Ben de o kardeşliğin vermiş olduğu şefkat ve merhametle bir an elimi o ateşin içerisine attım ki onu oradan çıkarayım. Fakat benim elim ateşin içerisine girdiği miktar hepsi yandı. Yanıp da böyle su dökersin ya oduna, yamulur, simsiyah bir şey olur böyle. Kolum dedi o hale geldi. Hatta açtı diyor kolunu, Hasan-ı Basri rahimahullah'a gösterdi. Hasan-ı Basri rahimahullah şaşkınlıkla dinliyor onu. Dedi ki ya Hasan, ben hemen kabri kapattım, koşarak anneme geldim. Dedim ki anne, Allah için benim kız kardeşim ne yapardı? Nasıl bir ameli vardı ki ölür ölmez, kabre girer girmez Allahu Teala Azze ve Celle ona bu azabı müstahak kıldı. Dedi ki oğlum, senin kız kardeşinin gıybeti yoktu. Dedikodusu, yalanı yoktu. Fakat senin kız kardeşinin şöyle kötü bir hasleti vardı. Öğlen namazı okunurdu, ikindiye 5 dakika kalır, 3 dakika kalır, daha yeni kalkar öğleni kılardı. Namazları hep haram vakte kadar tehir ederek kılardı. Akşam okunacak, 5 dakika, 3 dakika kalmış akşama daha yeni kalkıyor, ikindiyi kılıyor. Yatsıya 2-3 dakika var, daha yeni kalkıyor, akşamı kılıyor. Yani namazları vaktinden çıkararak, tehir ederek kılardı diyor. Onun şeyi buydu, hatası buydu.
Hasan-ı Basri rahimehullah diyor, ben hayret ettim. Dedim ki ya Rabbi, şayet bu kıldığı halde namazı vaktinden çıkararak, tehir ederek kılanın azabıysa acaba hiç kılmayanın azabı nedir?